Filminden terör örgütü çıkıyor. Bir dizi filminden.
Bir dizi senaryosundan tutuklandı. Hakkında verilen tahliye kararına rağmen serbest bırakılmadığı gibi onu tahliye eden hakimleri de hapse attılar. Gazeteci yazar Samanyolu Yayın Grubu Başkanı Hidayet Karaca, zindanda yaşadığı esaret dolu günleri kaleme aldı. Bir Dizi Film isimli eserle okuyucuya ulaştırdı. Zindan günlerini anlatan kitabın okuyucuyla buluşmasının anlatıldığı programa Türkiye'nin yakından tanıdığı isimler katıldı.
Hidayet Bey'i sevgiyle burada anıyoruz. Ama aslında hepimiz bu salonda bir arada olduğumuz için çok şanslıyız. Neden şanslıyız? Çünkü öte tarafta da olabilirdik. Yani zulmü yapanların tarafında, zalimlerin tarafında olurduk.
Türkiye'nin bugün içerisinde bulunmuş olduğu durum bizim bir takım meselelerimizi bilmememizden ve ahlaklı olmamamızdan kaynaklanıyor.
Kanlı ve acılı bir süreçten geçiyoruz. Hidayet Karaca da bizim bir meslektaşımız olarak şu anda bu kanlı sürecin bedelini ödüyor.
Bülent Keneş olsun, Mehmet Baransu olsun, Hidayet Karaca olsun, Hasan Cemal olsun, Sedef Kabaş olsun. Bunların hepsi zaten şerefli insanlar, yarın daha şerefli insanlar olarak çıkacaklar.
Şule Karaca eşinin gönderdiği mesajı okudu.
Yeni Türkiye'de bizi garaz, kin, nefret ve hayal dünyalarında kurdukları örgüt senaryosu ile mahkum etmek isteyenlere, kimi kendi kötülüğünde, kimi de evhamlarında boğulmuş olanlara sesleniyorum. Yanlış yoldasınız.